Oyun Sancak gururla sunar. Bir günde beş kaza, Euro Truck Simulator iki Multiplayer ve beş numara.
Oo!
Oha!
Ali ya Allah aşkına ne yapıyorsun hacı sen ya? E sağa dönecekti sen nereye?
<laughs>
<laughs>
Burada Mücahit hakimiyetini kaybedip sol tarafta ışıklarda bekleyen araçlara giriyor. dört numara.
Sol. Efendim. Aleyküm. Ha kanki.
Oo!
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 Oha!
Kanka.
Top adama çarptı. <laughs>
Değil mi? Akşamları biraz zorlanıyor ya.
Oha!
O nasıl bir kazaydı oğlum?
WhatsApp'tan internete girebiliyorum, bakabiliyorum işe. Sıkıntısı yok.
Bu ne?
Ben anlayamadım nasıl oldu ya.
Kanka kağıtlarda yazıyor, bilmiyorum ki, karışık oğlum bir sürü B, dört, sekiz, A,
Abi bu ne?
hepsi karışık.
Abi resmen adam seni yoldan attı dışarıya.
Kanka kaç tane dört tane
<laughs>
Vallahi ya omuz attı.
modem var.
Evet gençler, tekrar görüyoruz kazayı. Dönüşümüzü yaptık. Sonra Ali Mücahit'i dışarı gönderdi. Sen bu yolda yoksun dedi. Gönderdi. Arkadan da İbrahim hayırdır sana deyip bana çarptı. İlginç. üç numara. Yalnız, yalnız Allah kahretsin.
Sağdan mı gittiniz Oğuz? Sağdan mı gittiniz?
Uf, uf, uf.
Ha sağdan mı gittiniz?
Sağa döndüm, sağa.
Ne oldu?
Yine kaza yaptım. yüzde yetmiş beş. Oha! <laughs> O ne oğlum? Manyak. Korktum lan, bir şey geliyor dedim.
Yüzde yüz, yüzde yüzde tamamdır.
Evet, burada sağa döndük. Direğe çarpacağız derken sola kırdık. Sonra hakimiyeti kaybedip evet, kasma olmuş bariyerlere girdik. Ee, yani orada hakimiyeti kaybetmemiz biraz e, sıkıntı yarattı bize. Sonrasında e, sağ aynaya bakarsak Ali gelip oraya sağa çekiyor. Sonra Berat'ı görüyorsunuz. O ışık var, o ışık var ya, Berat işte. Berat öyle bir geliyor ki Berat'a bak. Oh ne güzel çarpıyor bak. Yani iki kaza bir anda yaşanıyor. Ee, yani diyecek söz bulamıyorum. İlginç bir kazaydı yine. iki numara.
O sol, o, o çekildim.
Oo! <laughs> Yalnız sen kaza yapıyorsun.
Oğuz niye frene basmıyorsun? Allah aşkına niye frene
<laughs>
Ne oldu oğlum orada?
Evet, burada e, sollamaya çalıştıktan sonra Berat kenara çekildi. Ben yavaşladım. Berat arkadan bana çarptı. Ben e, Berat'a bakayım ne oldu diye derken e, sol şeride taştım. Sol <laughs> şeritten gelen adam da bana burada vuruyor <laughs> ve resmen savruluyor. İlginç bir kazaydı. Ve bir numara.
Oo!
Oha oha lan! Ay şerefsize bak. Evet, ilk önce yukarıda kaza oluyor. Sonra e, arkadan gelen evet bu şahıs bize böyle çarpıyor. Yorum yok maalesef. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun Sancak'ta diğer videolarda görüşmek üzere.